Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar bu videoda iki tanesi hakkında analiz yapacağız. Birincisi
Arkadaşlar şimdi burada söylediklerimi dikkatle dinleyin.
Durdo. Durdo ki bu kağıttan bir tepki yükselişi bekliyorum. Neden mi? Çünkü arkadaşlar para girişi var, görüyorsunuz. Para girişi, para girişi var. Ama hissede güzel bir tepki hareketi yok. Hissede her an bir tepki hareketi gelebilir arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 4 saatlikten red yedik arkadaşlar. 4 saatlik direnç bölgesine 4 saatlik geçilirse arkadaşlar yükselişimiz devam edecek. 4 saatlikte geçildikten sonra ilk direnç noktamız arkadaşlar 3.55 arkadaşlar. Bu şekilde aşağıdaki abone ol tuşuna basarak abone olmayı, like atmayı ve kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, sohbet niteliğindedir.